Evet, merhaba dostlar. Bu hafta S P K iki tane halka arzı onay verdi. Bunlardan ilki olan Çağdaş Cam'ın incelemesini yaptım. Bu videoyu bir önceki gün paylaşmıştım. Fakat bir konuda hesaplama hatası yapmışım. Bir arkadaşımız yorumlarda beni uyardı. Daha sonradan fark ettim. Bu nedenle videoyu tekrar çekiyorum. Hesaplama hatası ise halka arz sonrası için piyasa değeri bölü defter değerini bulurken bir hata yapmışım. Yine aslında halka arz fiyatı uygun fakat orada yaptığım hata yüzünden çok daha uygunmuş gibi bir durum oluşuyordu. Bunu düzeltmek için tekrardan videoyu çektim. Şimdi özet bilgilerimize göre halka arzımız yüzde yüz eşit. Arz fiyatı iyi, beğendim. Sektör ise son iki yıldır cam sektörü zorlu bir dönem geçiriyor. Bunun dışında halka arz fiyatı yirmi T L, toplamda kırk iki milyon lot halka arz edilecek. Toplam T L büyüklüğü ise sekiz yüz kırk milyon T L. Çok büyük bir halka arz değil. Talep toplama tarihleri ise on bir on iki Aralık Çarşamba ve Perşembe günleri saat on buçuk ile on üç arasında ve bu şirkete kıyaslarken sağ tarafımıza European Endüstri'yi aldım. Katılım formu var ve bu şirket aynı zamanda Şişecam şirketinin de müşterisi oluyor. Bir aile şirketi. Şu an mevcut durumda üç tane fabrikası var. Dördüncüsü ise yolda. Şimdi detaylara geçelim. Şimdi sol tarafımızda ÇAĞDAŞ Cam, sağ tarafımızda ise iki bin yirmi iki yılında halka arz olmuş olan ve onunla yakın bir sektörde hizmet veren European Endüstri var. Şimdi ÇAĞDAŞ Cam şirketi ile başlıyoruz. Kuruluş tarihi bin dokuz yüz altmış dört Kuyucak Aydın'da kurulmuş köklü bir şirket. Şu an otuzuncu yaşında. yedi farklı kişi bu şirketi kuruyor. Çoğunluk Pirinç ailesi. Şu an mevcut durumda ise Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Seyfettin Pirinç bin dokuz yüz elli yedi Aydın doğumluymuş. Halka arz öncesi ve sonrası için ortaklık yapısı nasıl olacak diye bakacağımız zaman halka arz öncesi şirketin yüzde kırkı Ömer Seyfettin Pirinç, yüzde yirmisi Serdar Raşit Pirinç, yüzde yirmisi Betül Pirinç Yıldız ve son yüzde yirmisi ise Raşit Pirinç'e aitmiş. Şu anda tamamen Pirinç ailesine aitmiş halka arz öncesi. Bu halka arzda bu ortaklardan sadece Ömer Seyfettin Pirinç on bir milyon lot satış yapacakmış. Diğerlerinin bir satışı yok. Halka arz sonrası Ömer Seyfettin Pirinç yüzde yirmi altı, diğer üç kişi ise yüzde on altı pay sahibi olacakmış. Ve şirketin yüzde yirmi beşi halka açılıyor. Toplamda kırk iki milyon lot. Şimdi şirketin sektörüne bakıyoruz. Sektörümüz sanayi, cam sektörü. Her türlü mamul veya yarı mamul cam, ısı cam, sertleştirilmiş emniyet camı, oto camı dahil temperli düdüklü cam imalatı ve cam ürünlerinin imalatı, işlenmesi, ticareti ile ithalat ve ihracatını yapıyor. Ürün kompozisyonu olarak üç tane ana kategorisi var. Ticari camlar, iki.
Ev ve ticari beyaz eşya grubu camlar ve üç enerji camları olmak üzere ana grubu varmış. Ticari camlar ana grubunda düz cam, ayna, lamine ve kapamalı cam olarak dört grup varmış. Ev ve ticari beyaz eşya grubu camları içerisinde ise soğutucu camları varmış. Enerji grubu camlarında ise çok önemli bir kategori bu. P V modül camları, termal ısıtıcı camları ve sera camları olmak üzere üç tane alt grup kategorisi varmış. Şu an mevcut durumda üç tane fabrikası var. bir Kuyucak tesisi Aydın'da, iki Nazilli O S B tesisi ve üç Manisa O S B tesisi olmak üzere tesisi var ve dördüncü fabrikası ise yakın zamanda faaliyete başlayacak. yüz otuz yedi milyon lotu varmış. Şirket bu halka arz ile otuz bir milyon lotluk bir bedelli sermaye artırımı yapacak. Ortaklar ise tek bir ortak toplamda on bir milyon lot satış yapacakmış. Toplamda kırk iki milyon lot halka arz ediliyor. Toplam T L büyüklüğü sekiz yüz kırk milyon T L. Şirketin halka arzdan sonrası için ödenmiş sermayesi, öz sermayesi yüz altmış sekiz milyon lot olacak. Bu halka arzda şirketin payı yüzde yetmiş üç, ortakların payı ise yüzde yirmi altı ve katılım endeksi kısmında ise şirket ilgili katılım endeksi formunu dolduruyor, doldurmuş ve başvurusunu yapmış. Artık Borsa İstanbul değerlendirmesini yapacaktır. Şimdi şirketin mali yapısına geçelim. Şimdi bu mali yapıda Europen'in de iki bin yirmi dört yılı için üçüncü çeyrek mali yapısını ekledim kıyaslamaya. Şimdi Çağdaş Cam'ın toplam varlıkları üç nokta iki milyar T L. Europen'in ise şu anda aynı dönem için sekiz nokta sekiz milyar T L'ymiş. Baktığımız zaman iki buçuk kat daha fazla bir miktarda Europen aslında varlık bakımından da ve birçok veri bakımından daha büyük bir şirket. Çağdaş Cam'ın toplam yükümlülüğü ise sekiz yüz elli milyon T L'ymiş. Europen'in ise şu anda iki nokta üç milyar T L'ymiş. Yani yaklaşık olarak üç katına yakın daha fazla bir miktarda Europen'in yükümlülüğü var. Tabii ÇAĞDAŞ Cam henüz şu anda halka arz gelir şirkete girmediği halde bu durumda daha iyi bir veriye sahip olarak gözüküyor. Öz kaynağına bakacağımız zaman toplamda Çağdaş Cam'ın iki nokta dört milyar T L öz kaynağı varmış. Europen'in ise altı nokta dört milyar T L öz kaynağı varmış. iki buçuk kat civarında bir daha fazla miktarda Europen'in öz kaynağı var. Şimdi kar durumuna geçiyoruz. ÇAĞDAŞ Cam için iki bin yirmi üç yılındaki net karı üç yüz yirmi dört milyon T L'ymiş. Aynı dönemde Europen'in altı yüz otuz altı milyon T L'ymiş. Yani yaklaşık olarak iki katı diyebiliriz. iki bin yirmi iki yılında ise Çağdaş Cam'ın beş yüz altmış iki milyon T L'ymiş ve Europen'in dört yüz yirmi yedi milyon T L'ymiş. iki bin yirmi bir yılında ise Çağdaş Cam'ın iki yüz elli milyon T L'ymiş. Europen'in yüz on dört milyon T L'ymiş. Yani baktığımız zaman aslında net karlılıkta ÇAĞDAŞ Cam geçmiş yıllarda daha küçük bir şirket olmasına rağmen çok daha iyi bir net karı varmış. Fakat son dönemde nasıl olduysa iki bin yirmi dört yılında Çağdaş Cam'ın zaten iki bin yirmi üç yılında başlayaraktan net karlılığı düşüyormuş. Zor bir sektör, zor bir dönem geçiriyormuş. Ve iki bin yirmi dört yılında ilk üç çeyrekte toplamda yüz elli dört milyon T L net karı olmuş. Europen'in ise aynı dönemde altı yüz bir milyon T L'ymiş. Yani yaklaşık olarak dört kat daha büyük. Son dönemde Çağdaş Cam'ın net karlılığı düşmüş. ÇAĞDAŞ Cam'ın şu anda üç yüz on yedi milyon T L ertelenmiş vergi yükümlülüğü var.
Bu kötü bir nokta. Bunun çoğunluğu elindeki duran varlıkların yeniden derlemesi kaynaklı vergi borcu çıkmış. Şimdi Çağdaş Cam'ın halka arzdan sonrası için piyasa değeri bölü defter değerine bakalım. Şimdi şirketin halka arzdan sonrası için yeni gelecek öz kaynak ile defter değeri on sekiz T L sıfır iki kuruş oluyor. Yani on sekiz T L diyebiliriz. Bu durumda halka arz fiyatı ise yirmi T L idi. Bu durumda P D D D değeri bir nokta bir kat çıkıyor. İyi bir oran gibi gözüküyor. Peki Şişecam ve Europen var. Şişecam'ın şu anda P D D D değeri sıfır nokta yedi. Europen'in ise bir buçuk. Ortalamasını aldığımız zaman aslında bir nokta bir çıkıyor. Bu şirketin de halka arz sonrası için P D D D oranı bir nokta birdi. Bu durumda aslında halka arz fiyatı iyi gözüküyor. Şişirmemişler. Uygun ve yerinde gözüküyor. Halka arz fiyatını beğendim. Şimdi tamamen yüzde yüz eşitti. Grup bazında bir dağıtım yoktu. Şimdi başlık kısmına geçiyoruz. T artı bir, T artı iki ve nakit geçerli. Fiyat tespit raporuna göre onlar şirketi bizlere yüzde yirmi yedi nokta sekiz iskonto ile arz ettiklerini söylemişler. Normalde iskontosuz fiyatı için yirmi yedi T L yedi kuruş hesaplamışlar ve bizlere yüzde yirmi yedi yine iskonto yaptıklarını söylemişler. on bir on iki Aralık günleri çarşamba perşembe günleri saat on buçuk ile on üç arasında ve başvuru hisse alım ekranından olacak. Birinci piyasada bu saat aralığında hisse alırmış gibi başvuru yapılıyor. Çoğunlukla tüm kurumlarda gözükmesini bekliyoruz. Fakat bazı kurumlar belki göstermeyebilirlerse bilemeyiz ama çoğunlukla B I S yetkili tüm kurumlarda bu halka arzın olmasını bekliyoruz. Mükerrer talep kontrolü var. İhracatçı ve ortaklar ise halka arz sonrası bir yıl boyunca mevcut paylarından satmayacaklarını söylemişler. Yine ihracatçı bir yıl boyunca halka arz sonrası bedelli veya bedelsiz yapmayacağını söylemiş. Halka arz gelince bu şirket ne yapacak diye bakacağımız zaman şirkete halka arz ile beş yüz seksen beş milyon T L net para girişi olacakmış. Bunun yüzde otuz ile otuz beşini mevcut durumdaki şu anda yeni fabrikası için bina ve inşaat yatırımı, yüzde on iki ile on altı arasında makine ve ekipman yatırımı, yüzde on ile on beş arasında çatı üzeri ve arazi G E S yatırımı yine yeni fabrikası için ve yüzde bir ile üç arasında verimlilik arttırıcı ve yalın üretim dönüşümü ve son olarak yüzde otuz altı ile kırk iki arasında işletme sermayesi için kullanacakmış. Puanlama özetime geçiyorum. Benden bu şirket on üzerinden altı nokta yetmiş beş puan aldı. İyi bir puan aldı. Ortalamanın üstüne bir puan aldı. Peki bu halka arzda bireysel kaç düşebilir kısmında ise toplamda kırk iki milyon lot var. Eğer dört yüz yirmi bin kişiye dağıtım olursa kişi başına yüz lot iki bin T L diyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni yapmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.